Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan Bayramı Şöleni etkinliği nedir bundan bahsetmek istiyorum. 4. ayın 13'ü yani bugün geldi. 4. ayın 29'unda etkinlik sona erecek. Etkinliğimize geçiş yapalım. Bakın burada günün yemeği yer alıyor. Kaşık, tabak, makarna, güveç. Şimdi öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Etkinlik süresinden bahsediyor. Malzemeler elde etmek için etkinlik süresince arkadaşlarını ziyaret et ve günlük görevleri tamamla. Daha fazla malzeme elde etmek için şanslı takım arkadaşlarını ziyaret et. 3. Sistem her gün 3 tur yemek belirler. Farklı yemekler için farklı malzemeler gerekir. Oyuncular topladıktan sonra malzemelere göre hangi yemeği pişireceklerini seçerler. 4. Yemek pişirmek için malzeme ve zaman gerekir. Ziyafet hazırlama ilerlemesi ve ödül kazanmak için yemek pişir diyor. Bakın burada yemek kılavuzu var işte. İşte günün yemeğine dokun. Yemek için gereken malzemelerin listesine bak. Malzemeleri elde etmek için arkadaşlarını ziyaret et falan filan diyor. Bakın burada işte adımlar yer alıyor. Ödül kazanmak için ziyafet hazırlama ilerlemesini kazan. Şimdi bakın burada günlük görevler var. Günlük görevler gece 3'te yenilenir. Ben de şu an 3 tane görev yapıldı. Arkadaşlarını ziyaret et var. Bakın burada arkadaşlarım yer alıyor. Herhangi birini bir ziyaret edelim. Mekaniğe geçtim. İşte bugünkü şans takım arkadaşı yardım et ve aşağıdaki malzemeleri al diyor. Hızlandıra bastım. Bir arkadaşını işte vesaire vesaire yazdı. Bakın burada işte aldım. Buna da hızlandır diyorum. 5 tane arkadaşımdan bu tarz ödüller kazanabiliyorum. Şu an 3. arkadaşıma geçtim. Başka arkadaşıma geçtim. Ve son arkadaşa geçiyorum. Bugün arkadaşına yardım ederek alabileceğin kalan malzeme 5/5 diyor. Yani bütün hakkımızı aldık. Ayrıyeten günlük görevlerden de kazanıyoruz. Bolca eşyamız oldu. Şimdi pişir diyoruz. Karışık tabak, makarna, güveç. Bakın zaten burada da menümüz yer alıyor. Şimdi bakın burada et işte vesaire yemeklerin burada ne malzemesine ihtiyacı olduğunu sana söylüyor. Kaşık tabak 720 saniye, makarna 120 saniye, güveç 140 saniye olarak gözüküyor. Makarnaya tıklayalım. Ha, 120 dakikaymış, pardon. Özür dilerim. 720 dakika o zaman bu da. Evet. Bu da 240 dakika. Ben bir an saniye olarak düşünmüştüm. O zaman en yüksekleri yapalım. Kaşık tabağın 6 6 ilerlemesi, makarnanın artı 2, güvecin artı 3 ilerlemesi varmış. Kaşık tabağı pişir diyelim. Buradan da güveci pişir diyelim. Sonra bunların süresi bittiğinde de diğerlerini yapacağız. Yemekler yaparak soldan sağa doğru ilerleme sağlayacağız. 50'de 25, 100'de 75, 150'de 125, 200'de 175, 250'de 200 gel git jetonu kazanacağız. Günlük görevler var. Ayrıyeten arkadaşlarınızla ziyaret edeceksiniz. Günde 5 arkadaş ziyaret etme hakkınız var. Yemek malzemesi alacaksınız ve oyunun belirlediği günün yemeğini yapacaksınız. Günün yemeklerini yaparak da hazırlama ilerlemesi alacaksınız.
Etkinlik bu şekilde. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada M22 grup alışveriş avantajları etkinliği de oyuna geldi. 0 UC ile nasıl PES açılır? Grupta olmazsa ne olur? Bu konu hakkında da bir video paylaştım. Günün ilk videosu. Videoya kanala göstererek ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmına da sabitleyeceğim. Bu arada Ramazan etkinliklerini de paylaştım. Paylaşmadığım bir etkinlik yok. Hatta YouTube Türkiye'de 3 kodu aynı anda paylaşan ilk ve tek kanal bendim. Elimden geldikçe sevgili izleyicilerim için elimden geldikçe hızlı olmaya çalışıyorum. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız.